Ee, tabii iki bin on sekizde bir Türkiye Şampiyonası yaptık. Orada bir ikincilik geldi. Onun akabinde Dünya Şampiyonası'na gittik. Orada da beşincilik geldi. Ee, şimdi de yine Türkiye Şampiyonası'na hazırlandık. Ee, Ankara'da düzenlendi tabii bu yarışma. Ee, üçüncü olduk. Ee, biraz buruk bir sevinç var tabii ki. Ee, gönül isterdi birinci olmayı. Ama dediğim gibi çok çok iyi rakipler geliyor. Çok çok iyi sporcular geliyor. Ee, üçüncülük geldi. Dediğim gibi yine tabii ki e, sevindik ama buruk bir sevinçti. Ee, İnşallah artık önümüzdeki Dünya Şampiyonası'na çok iyi bir şekilde hazırlanacağız. Orada çok e, güzel bir dereceyle inşallah Adıyaman'ımızı onur edeceğiz. Başladık. Ee, ilk önce tabii ki çok çok zayıf olduğum için e, doktorlara falan gidiyorduk. İşte herhangi bir takviye ne alabiliriz, nasıl kilo alabiliriz diye. Doktor da sağ olsun bize spor önerdi. Ee, biz de serüvenimiz o şekilde başladı. Spor yaptık. Yavaş yavaş şekillenmeye başladık. Yavaş yavaş kilo almaya başladık. Ondan sonra dedim ki bu artık hobilikten çıktı, bir ekmek teknemize dönüştü. Buradan hem ekmek kazandık hem dediğim gibi hobimizi geliştirdik. Ee, şu anda nacizane sporcu yetiştiriyoruz. Sağlıklı bireyler yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Obeziteyle savaşıyoruz şu anda. Ee, ara ara da böyle yarışmalar yapıp hem kendimizi geliştirmek hem e, sporculara bir şevk vermek hem onlara bir moral motive vermek için de ara ara böyle yarışmalara giriyoruz. Tabii ki hedeflerimiz var. Ee, ilk önce bir Türkiye şampiyonluğu, onun ardında akabinde Avrupa şampiyonluğu, ondan sonra da bir dünya şampiyonluğu inşallah istiyoruz. Ee, gençlere tavsiyemiz e, ilk başta tabii ki derslerine yoğunluk göstersinler. Onun yanında da kesinlikle bir e, spor aktivitesi yapılsın. E, çünkü e, insan anatomisi hareket üzerine yaratılmış. Hareket ettikçe daha sağlıklı bireyler ortaya çıkar. E, bütün e, hücrelere, bütün kaslara kan pompalanır. Daha sağlıklı düşünebilirsiniz. Daha verimli ders çalışabilirsiniz. E, gençlere şuradan e, dediğim gibi şu nacizane tavsiyemiz olur.
Ee, içeride oturup köz köz e, telefonlara bakıp oyun oynayacağınıza dışarıya çıkın. Gerekirse bir yürüyüş yapın, gerekirse bir bisiklet sürün. Ee, eğer maddi durumlarınız imkan veriyorsa bir spor salonuna gidip spor yapmanızı da öneriyoruz.